Gidiyor, işgalcinin petrolü Türkiye'den gidiyor.
Değerli dostlar, bugün Direniş Çadırı, Filistin Özgürlük Platformu ve Filistin için Bin Yaşa'da beraber bu sesimizi, bu sözünü yükseltmek, yükseltmek adına burada toplandık. Şimdi Filistin için bin yaşayan arkadaşımız açıklamasını yapacak.
Bugün buraya Filistin'in yanında olan, ağızlarında onların şarkılarıyla, ellerinde onların sapanıyla gelen herkese selam olsun. On yıllardır süren ve Aksa tufanı ile hız kazanan İsrail'in soykırım harekatı hız kesmeden aksine <clears throat> artarak devam ediyor. İsrail sözde düzenlenen ateşkes görüşmeleri sırasında bile Filistin halkını bombalarla öldürüyor. Gazze'de her gün insanlar yağan bombalar yüzünden ölüyor. Bombalardan saklanan halk, İsrail tarafından girişi engellenen erzak ve suya ulaşamadığı için hastalıktan ölüyor.
Yaptırım, yaptırım, işgalciye yaptırım. Yaptırım, yaptırım, işgalciye yaptırım. Yaptırım, yaptırım, işgalciye yaptırım.
Bu savaştan kaynaklı yaşanacak şehirleri kalmayan halk çadır kentlere taşınmak zorunda kalıyor. Haklı savaşımızı sürdürüyoruz diyen Netanyahu ve Siyonistler çadır kentleri de vurmaktan bir nebze olsun geri adım atmıyor. Amerika, İngiltere, Almanya ve diğer emperyalist